Dünkü yağmur bayağı İzmir'i felç etti yani. Her taraf su içinde kaldı. Kanalizasyonlar su taştı. Açıkçası altyapı hiç iyi değil. Yani her taraf mağdur, herkes mağdur. Hiçbir doğru düzgün insanlar işlerine gidemedi. Öğrenciler okuluna gidemedi. Açıkçası her tarafı su aldı. Evler su taştı. İş yerleri su bastı. Yani gerçekten İzmirli dün çok mağdurdu yani. Ee, tamam suyu çekmişler ama burası da çok kötüydü dün. Gördüğünüz gibi her taraf çamur içinde. Su taşmış her taraf, kanalizasyonlar su taşmış, dereler su taşmış. Yani her taraf gene kötüydü yani. Yine de bu biraz iyi hali gördüğünüz gibi her taraf çamur içinde. Yani dün çok kötüydü İzmir.